Winfens Kapı ve Pencere iş dünyasını sunar. Elit Magazin kameralarını şimdi de Dortmund Gülenç Kapı Pencere şirketine çeviriyoruz. Kapı pencere alanında marka olan Gülenç Kapı Pencere Winfens markasıyla sektörün parlayan yıldızı.
Winfens sponsorumuzun yanındayız ve sizi satış müdürümüz Hasan Bey'le tanıştırmak istiyorum. Sizleri bir tanıyabilir miyiz efendim?
Adım dediğiniz gibi Hasan Ergin, e, Winfence'de e, satış müdürü olarak da çalışmaktayım.
Ee, yenilikler neler var? Showroom iyice büyüdü. Yenilikler var, yeni ürünler var. Ee, amaç ve hedeflerimiz iki bin on altıda nelerdir?
Evet, e, siz de farkına vardığınız gibi bu showroom'umuzu üç ay öncesi yeniledik. E, yeni kapılarımız var, yeni pencerelerimiz var. E, ısı yalıtım bu yılda yine de önde gelen faktörlerden. Bunun yanı sıra bir de e, emniyet söz konusu, ağırlık basıyor. E, bu konuda da çalışmalarımız olacak. E, satışlarımız da, ürünlerimiz de bu, e, bu konulara e, ağırlık verecek.
Zaten A'dan Z'ye kadar size ait değil mi? Yapım aşamasından takım takmaya kadar.
Evet, e, üretimimiz e, plastik doğramada da olsun, alüminyum doğramada da yüzde yüz burada Dortmund'da, arkada atölyede gerçekleştirmekte.
Gülenç Kapı Pencere'nin A'dan Z'ye uygun fiyat avantajıyla kapı, pencere ve kış bahçesi gibi hizmetlerinden yararlanabilirsiniz.
Hasan Bey, e, müşteriye yönelik ebatta e, yapıyor musunuz?
Evet, e, biz aslında yüzde yüz müşteri isteğine göre e, ebatlarımızı, adetlerimizi gerçekleştiriyoruz. E, bu arada e, neden bunu böyle yapıyoruz? Çünkü her inşaattaki ön faktörler farklı oluyor. İşte giriş ebatları, adeti olsun, rengi olsun, e, sayısı olsun mesela. Bunların e, hiçbir inşaat diğer inşaata uymadığı için biz de ona göre davranmak mecburiyetindeyiz.
Yani norm dışı e, kapı, norm dışı pencerede söz konusu oluyor tabii ki.
Evet, yani yüzde doksan dokuzun norm dışı zaten. Ee, hani e, alışık o hale gelmiş olan işte Baumarkt dedikleri standart e, seksene seksen, yüzde yüz pencereler, öyle bir şey yok aslında Almanya'da.
Standart.
Standart pencere yok. Ve biz e, Bu istekler dışında arzu eden talebe göre e, biz de e, teklif, arza göre teklif ediyoruz.
Müşteri, müşterinin e, arz ve talebi üzerine bunları da biz ebatlarına uyduruyoruz.
Hah, aynen öyle.
Birebir milim milim şaşmaksızın.
Aynen öyle.
Makinelerimiz zaten arka planda dört dörtlük. Bayağı bir kişi de çalışıyor.
Görmüştük zaten.
Kayıtlar da edildi.